Günaydınlar değerli dinleyicilerimiz. Haftanın ortasından son 24 saatte yaşanan önemli gelişmeleri sizinle paylaşmak için buradayız. Uluslararası diplomasi trafiğinden yurt içi siyasi hareketliliğe, siber güvenlikten spora kadar uzanan geniş bir yelpazede haberlerimiz var. Hazırsanız başlayalım.
Hazırız ve oldukça yoğun bir gündem bizi bekliyor. İlk olarak dışişleri ve siyaset başlıklarına bakalım. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu temasları kapsamında hem Avustralya Dışişleri Bakanı Penny Wong hem de Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan ile önemli görüşmeler gerçekleştirdi.
Evet, bu diplomatik trafik Türkiye'nin küresel arenadaki aktif rolünü gösteriyor. Bölgesel gelişmelere baktığımızda ise Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'dan dikkat çekici açıklamalar geldi. Şara, İsrail ile güvenlik müzakerelerinde ileri aşamaya geçtiklerini belirtirken, ABD'nin eski CIA Başkanı David Petraeus ile görüşmesinde ise SDG üzerindeki mutabakata dair gecikmeler olduğunu ifade etti.
Gecikme ifadesi bölgedeki dengeler açısından önemli sinyaller taşıyor. Diğer yandan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için bulunuyordu. Türk Yatırım Konferansı'na katılarak ABD ile 2019 yılında belirlenen 100 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşacaklarına inandığını dile getirdi. Sağlık ve Ticaret Bakanlarımız da bu temaslar sırasında Türkiye'nin yatırım fırsatlarını vurguladı.
100 milyar dolarlık ticaret hedefi iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin potansiyelini gözler önüne seriyor. Evet. Uluslararası gerilimlere bakarsak, Rusya'nın Polonya, Romanya ve son olarak Estonya hava sahasını ihlal etmesi üzerine NATO Konseyi'nin olağanüstü toplanma kararı alması dikkat çekti. ABD de Rusya'ya gerilimi azaltma çağrısında bulundu.
Bu durum bölgedeki tansiyonu ne yazık ki artırıyor. Filistin meselesi de uluslararası gündemde yerini koruyor. Fransa'da 86 belediye İçişleri Bakanlığı yasağına rağmen Filistin bayrağı astı, İtalya'da da sendikaların çağrısıyla Filistin'le dayanışma için genel grev yapıldı. BM Genel Sekreteri Guterres ise BM ilkeleri daha önce hiç olmadığı kadar saldırı altında dedi.
Yurt içinde ise siyasetin gündemi adli süreçlerle oldukça meşgul. AKP İstanbul İl Başkanlığı, Bayrampaşa Belediye Başkan Vekili seçimlerinin iptali için dava açtı. CHP'de de 38. ve 21. olağanüstü kurultaylarının iptali davası, İl Kongresi davasıyla birleşti ve kayyum atayan hakim bakacak.
Evet, bu davalar parti içi dinamikleri etkilemeye devam ediyor. Hukuk ve adalet başlıklarına geçecek olursak, özellikle medya ile ilgili denetimler dikkat çekiyor. YouTube'da yayınlanan Soğuk Savaş programındaki bir hadis yorumu nedeniyle soruşturma başlatıldı, program sunucusu ve konuğu gözaltına alındı.
Aynı şekilde Tele1'de ekrana yansıyan RTE'nin Netanyahu'dan farkı ne altyazısı nedeniyle de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bu durumu duyurdu.
Bu gelişmeler medya ve ifade özgürlüğü tartışmalarını beraberinde getiriyor.
Kesinlikle. Önemli bir diğer hukuk haberi ise Can Holding soruşturması kapsamında Doğa Koleji'nin bağlı olduğu şirkete kayyum atanmasıydı. Mehmet Ağar da Uğur Mumcu suikastını da kapsayan Umut davasında 32 yıl sonra tanık olarak dinlendi ve tuğlayı çekersem duvar yıkılır sözünü söylediği iddiasını reddetti.
Gelelim siber güvenliğe. Ulusal ve uluslararası çapta siber saldırılar yaşandı. Milliyet ve Hürriyet.com.tr'nin internet siteleri hacklendi. Ayrıca Avrupa'nın en yoğun havalimanlarını felç eden siber saldırılar, üçüncü gününde de etkisini sürdürerek yüzlerce uçuşun aksamasına neden oldu. Bu durum siber tehditlerin ciddiyetini bir kez daha gösteriyor.
Evet, çok haklısın. Ekonomiye bakarsak Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %1,54 değer kazanarak 11.468,07 puandan tamamladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ise 2028 yılı hedefini enflasyonu tek haneye indirmek, cari açığı %1 civarına çekmek ve 2,5 milyon ilave istihdam oluşturmak olarak açıkladı. Bu gelecek dönem için net bir yol haritası sunuyor.
Savunma sanayimizden de gurur verici bir haber var. İspanyol basını, Türkiye'nin yerli ve milli hava savunma projesi Çelik Kubbe'yi manşetlerine taşıyarak, İsrail'in demir kubbesiyle karşılaştırılan sistem için savunmada yeni bir çağ ifadesini kullandı. Diğer yandan Rusya-Ukrayna savaşı da devam ediyor. Rusya gece boyunca Ukrayna'nın birçok kentini hedef aldı ve Zelenski saldırıyı kanlı bir mesaj olarak nitelendirdi.
Spor gündemine de hızla göz atalım. Fenerbahçe'de başkanlık seçimi sonuçlandı. Saadettin Saran 12.325 oyla kulübün 38. başkanı oldu. Başkanlığı kaybeden Ali Koç ise Sarı Lacivertli derneklere bir veda mektubu gönderdi. Galatasaray'da Trendyol Süper Lig'de Konyaspor'u mağlup etti. Arjantinli yıldız Mauro Icardi yine golleriyle sezona hızlı başladı.
Icardi'nin performansı göz dolduruyor. Son olarak yerel olaylar ve afetlere değinelim. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde hafta sonu yağan kar sonrası çığ meydana geldi. Büyükbaş hayvan yüklü bir araç yoldan çıkarak uçurum kenarında asıldı ancak olayda can kaybı yaşanmadı. İzmir Karaburun açıklarında da 3,9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İlk belirlemelere göre olumsuz bir durum bildirilmedi. Ayrıca Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyan 4 öğrenci mide bulantısı şikayetiyle gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye başvurdu ve Muş'ta oksijen eksikliği tanısı konulan yeni doğan bebek ambulans helikopterle Van'a sevk edildi. Tüm bu haberler hayatın her alanındaki hareketliliği gözler önüne serdi.
Evet, haklısın. Hem küresel gerilimler, hem iç siyasetin dinamikleri, hem de bireysel yaşamları etkileyen olaylar. Tüm bu gelişmeler ışığında sizce bireyler olarak bu kadar yoğun ve çeşitli bir bilgi akışı içinde kendi etki alanımızda daha iyi bir dünya için nasıl bir fark yaratabiliriz?